Madem ki Allah karakteri bozuk olanları mutlaka bir gün ortaya çıkaracaktır. Peki bugün hizmette beraber hizmet edeceğimiz arkadaşlarımızı hangi kriterlere göre seçeceğiz? Ben onu açıkladım. Hangi kriterlere göre seçileceği, insanın karakterinin tespiti lazım ve sağlam bir imana ulaşmış olması lazım. İman karakterli insanlarda olur. İman görüyorsanız bir insanda, onda karakter vardır. Ya da bir insanda karakter görüyorsanız, onda iman, hakiki iman bir gün hasıl olabilir, olacaktır. Hazreti Ömer Müslüman değilken de karakterli adamdı. Erkek adamdı. Yalan bilmezdi. Hıyanet bilmezdi. Tek başına Peygamberimizi öldürmeye gidecek kadar cesurdu, yiğit adamdı. Müslüman olmadan evvel de yine erkek adamdı. Böyle adamlara Allah iman nasip ettiğinde hakiki imana ulaşıyorlar. Hakiki iman adamı harekete geçirir. Hakiki iman adamı mert yapar, erkek adam yapar. Hakiki imana ulaşmış adam yalan söylemez. Adam satmaz. Eğer bir insanın hakiki iman alametleri görülüyorsa onda karakter de vardır. Çünkü karakter olmasaydı hakiki imana ulaşmayacaktı. Veya bunun tersine bir insanda karakter görüyorsanız onun hakiki iman bir gün hasıl olacaktır. Çünkü Allah karakterli insanlara iman nasip eder. Ama karaktersizse Müslüman olsa bile imana ulaşamayacaktır. İmana bakın, karaktere bakın, kimlerle dost olmanız gerektiğini anlarsınız.